Selamlar. Geceki SmackDown'da olan bitenlere bir bakalım. Gece izlemediğim için. Drew McIntyre. Görüntü biraz kötü mü? Evet, ben de kötüymüş. Bunu bir düzelteyim. Hemen düzeltelim. Drew McIntyre Sheamus'la başlıyoruz.
The bragging rights.
<clears throat> Butch. Claymore. Buradan bir Drew McIntyre'ın çıkması yok mu? Bunu kazanan Money in the Bank'e gidiyor bu arada, haberiniz olsun. Money in the Bank maçında yer alacak. Ve olası bir Money in the Bank galibi bunlardan çıkabilir.
But the brawling
Bu arada ışık düzenim çok kötü, hava karanlık çünkü, kusura bakmayın, birazcık
illegal. What the hell is Sheamus doing?
F P S olabilir. <coughs> Hadi bakalım. Hasta gibi hissediyorum kendimi ya. Her şey üst üste bindi, anasını satayım.
Who will be able to go back home and say, I beat the hell out of the other
Hadi bakalım. Belly to belly.
for a chance to get into money?
Drew McIntyre. Hop, geçmiş olsun. Count'la falan bitmez değil mi bu maç yani, bitmesin.
Well, slow down the con.
Bitmesin. yedi de şu an. Sheamus count'la mı eğlenecek yoksa?
He's gonna get D Q.
Lan kaç oldu? yedi mi oldu? sekiz mi oldu? Hakem. Double count mu? Ne oldu? Ne oldu? E, ikisi de sandalye kullandığı için. E.
Oh my God.
Of. E ne oldu peki ki? İptal mi olacak maç? E tamam. Double diskalifiye ile bitti maç. Yalnız bu arada yine Drew'la Sheamus abi. Ya şuradan güzel bir feud izlesek artık ya. <clears throat> Ha, Butch da geldi. Bir yandan da Butch geldi Drew'a. Gözünü uyuyor lan.
The little psychopath Butch just got dumped.
McIntyre buradan üstün çıkacak gibi ya. Bakalım yine güzel bir maç. Bir feud'a falan mı girecekler acaba? Ne oldu? E şimdi ne oldu? Hadi Money in the Bank'te şimdi Sheamus bir, bir maç daha mı şansı verecekler? Muhtemelen öyle bir şey olacak.
Anything right now, these two ruin each other.
Ya da Money in the Bank'te olmayıp Money in the Bank'te olmayıp bir feud'a mı girecekler acaba? Abi isterim ben Sheamus'u bu arada ya. Sheamus'la Drew McIntyre'ı. Bunu hep söyledim zaten daha önce de. Çünkü çok yakın arkadaş oldukları için genelde dikkat edin. Yakın arkadaş olan adamların böyle maçları, feud'ları falan iyi geçiyor abi genelde. Her zaman öyledir diyemem tabi. <clears throat> E, ayrıldı, ne oldu şimdi double D Q? Sheamus. Bak bak, çok çok öfkeliler. Bu güzel güzel. Sheamus'un böyle olması güzel.
The military and would go on to continue to keep
Haydi bakalım Lacey Evans, Xia Li. Lacey Evans çıkar buradan ya. Lacey Evans bu arada baya böyle karavan gibi otobüsü falan var ya. Money in the Bank'e gelmeye gidiyorum falan diye paylaşım yapmıştı.
Lacey alır bunu ya. Xia Li alırsa şaşırırım. Çünkü Lacey Evans o kadar geldi. <clears throat> Kadına bir hikaye yazdılar yani.
Before. Feels like she
Hikaye yazmadılar. Kendisi gerçek hayatını falan anlattı. Böyle böyle oldu bilmem ne.
in the ring, Lacey.
Geliyorum haberiniz olsun falan diye. Lacey Evans alır bunu ya. Öfkelendi, kalkacak şimdi. Lacey Evans da uzun zaman sonra maçta bu arada. Bu da e, önemli bir detay. Unutmayın bunu.
Everybody's behind Lacey in Baton Rouge.
Come on. Baton Rouge. Lacey aldı bile. Buradan dönmez.
Lacey says she's not better than anybody else, and nobody's better than her. We're all the same. Who's gonna work the hardest? And oh!
Geçmiş olsun.
Flying European uppercut.
European Uppercut. Severim şunu. Cesaro güzel yapar.
W W W.
W W W mu? Win win win.
What?
Hop.
Handstand.
Come on Lacey Evans. One, two. Attı. Helal olsun. Varlık gösteriyor. Xia Li çok kızdı. Woman's right. Kadın hakkı mı? Bitti. Yok etti bu arada. Lacey Evans. Money in the Bank maçında arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Benim bir videom vardı erken tahminler diye. Lacey Evans'ın isminden bahsetmiştim. Selamı da çaktı. Hadi bakalım. Shotzi bayağı güzel konuştu bu arada Ronda Rousey'e gelirken. Belki Natalya kadar tecrübeli değilim, bilmem kim kadar şey değilim ama bende de diyor bir içgüdü var diyor. Agresyon bilmem ne.
She just asked a kid.
Bundan kurtul gitti. Bitti yani. Yani yine karşına çıkması güzel bir şey bu arada. Shotzi'yi bir şekilde değerlendirebilirsiniz zaten. Yani Shotzi için biraz geç kalınmış bile olabilir yani. Tam Sasha Banks de o olaylara falan giriştiği süreçte belki daha iyi kullanılabilirdi yani. Ronda Rousey. Natalya geldi. Natalya bildiğiniz number one contender bu arada şu an. Yani maç hakkı kazandı, öyle söyleyeyim. Natalya arkadan saldı. Sharpshooter'a gidiyor.
Ronda.
Durduk yere Sharpshooter'a gitti. Natalya. Haydi bakalım.
The specialist side of a sharpshooter with her back getting torqued on by the
Bu maç Money in the Bank'e gidecek gibi duruyor. Böyle devam ederse. Yok oluyor Ronda Rousey ama pes etmez tabii ki. Yani bunda bile yani maç olmasa bile. Salacak en sonunda, saldıracaklar Natalya. Sharpshooter. Keskin nişancı.
in the moment.
Salsana.
Ronda has yet
Oğlum. Natalya nasıl öfkelenmiş ya. Yılların şeyi.
get off me.
Kemeri bir kere daha kazanacağım çekiyor ama o iş biraz yaş gibi. Geldik bana göre en önemli maçı şu an.
Hoppa. Ben Gunther'in kemeri alacağını düşünüyorum. Dün de söyledim şeyde. Şey gibi hani. Ne o? SmackDown'da olabi- olabilecekler falan filan gibi. Videomda bahsettiğim. Ricochet tamam da. Ben yaza Gunther'le gireceğimizi düşünüyorum ya. Gunther. Gunther. Hoppa. Bu kadar pushlanan bir adam. Bir de şey, Gunther'ı harcıyorlar diyorlar. Bak yine bak geçenki video gibi. Neyse konuşmayacağım ya. <laughs> Daha dur be oğlum, iki ay olmuş. Mesela bu maçı kaybetse bile hani şey işte nasıl geldi buraya bilmem ne, Intercontinental alamaz falan olmaz yani. Ama ben kaybedeceğini düşünmüyorum. Sleeper hold. Marcel Bart, Bart neydi? Ludwig Kaiser. Heh. Ludwig. Tam böyle iyice Alman oldular ya. Hop. Kafa üstü gideceksin diye. Gunther. Oo. Geçmiş olsun. One, two. Oo. Alıyor zannettim lan kemeri. Alsa sevinirim bu arada. Seviyorum. Enzo Mane'de zaten. Dün gidin izleyen Enzo Mane ne oldu? <laughs> Kötü oldu. Neyse. İzlemeyenler varsa Twitch'ten izlesin Enzo Mane'yi bu arada. Ludwig'e tekme geldi. Ludwig öldü orada dışarıda. Gunther'in için, Gunther'i kazanması için Ludwig'e ihtiyaç yok ki bu arada. Bazı insan var ya sadece dışarıdaki işte menajeri falan böyle kazandırır, bir şeyler yapar. Gunther'de öyle bir şey yok. Adam konuşmacı. Walter yani. One, two, hayır. Geliyor. Reverse'lerse tamam, reverse de bitti. Gunther şampiyon. Hadi be. Gunther. Anam. Oba. Bitirir. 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 Şampiyon. Bir, iki, üç. Oh be. Oh, son zamanlarda en içime sinen Intercontinental şampiyonunu görüyoruz şu an. <laughs> Yemin ederim böyle şey oldum böyle. Hani sanki böyle bir yılın, bir buçuk yılın böyle şeyi. Oh. Oh. Hadi be. Şimdi adam gibi bir hikayesi olsun işte. Hem kemerin hem şampiyonun. Oo, mutlu oldum. Gunther. Intercontinental Champion. Çok kızdı Riddle. Sami Zayn kayb... R K O. One, two, biter. Riddle. Riddle kemer maçı hakkı kazandı. Vay be. Riddle Roman Reigns mi izleyeceğiz? Vay anasını. Heyman'a bak. Heyman çok etkilenmemiş gibi duruyor. Sami Zayn'in artık Bloodline'e girme şansı falan filan böyle bilmem ne.
Riddle. Heyman'a bak Heyman'a. Riddle, ooo, Usolar tabii ki her zamanki gibi bu olacaktı, yaşanacaktı. Şimdi burada Randy'nin gelmesi yok mu falan ama yok, Randy bir süre daha uzakta kalacak gibi de. Riddle'la Roman'ın kemer maçında olmasını hayal etmiştim bilenler varsa. Tam maç bitiyor, Roman yeniyor falan. Randy geliyor, Roman arkaya çekiyor, sonra bir de Riddle'a çekiyormuş. Ben geldim lan. Summerslam rakibin hazır diye. <laughs> Dur bakalım. Uus. Riddle kazandı, yine Usolar kapatıyor gelişi. Ama Roman Reigns Riddle izleyeceğiz. İlk vay be. Ama Riddle geri geldi kendi öyle. Yemin ederim kaydı kapatıyordum ha. Vallahi kaydı kapatıyordum, geri geldi. Kendi Riddle ne güzel pushlanıyor değil mi? Abi. Al, geçen bahsettiğim konu işte. Randy Orton işte acaba Riddle'la harcanıyor mu? Ah. Bak adama nasıl yarıyor görüyorsunuz değil mi bunları? Lütfen abi. Adam Roman Reigns'e maça çıkacak ya. E tamam, kaybedecek mi? Evet. <laughs> Riddle. Randy Orton gittiğinden beri Riddle'a bak. Ne demek Allah bir. <laughs> Randy için mi? Hayda.